Şöyle uzaktan alabilirsin. Yakında olmana gerek yok. Ses alıyorum ben.
Yalnız abi şansın az da önünde dur. Çünkü kablodan dolayı geçirmezler.
Şöyle dur biraz. Merhabalar değerli izleyiciler. Şu anda Konya'dayız.
Hoş geldiniz. Evet.
Konya'da Etli Ekmeğin fabrikasındayız.
Bu ne hale gelmiş ya.
Evet.
Karşımızda da çok harıl harıl çalışan bir usta var.
Ertan Usta. Ertan Usta benim.
Kim?
Ertan.
Ensar Usta.
Ertan. Ertan.
Ertan Usta.
Evet, Ertan.
Evet, Ertan Usta ne yapıyorsun?
Abi etli ekmek, Mevlana, bıçak arası fırından çıkan mamuller burada. Hizmete sunuyoruz inşallah bu şekilde.
Bunları mı yiyeceğiz şimdi?
Evet efendim.
Ne oluyor bu? Etli ekmek olunca etli olur.
Şimdi etli ekmek içerisinde Mevlana var.
Başka neden var?
Mevlana dediğimiz altında et oluyor efendim.
Mevlana dediğin ne?
Üstünde dört çeşit peynir karışık peynirli, karışık Mevlana dediğimiz. Ayrıca dört çeşit peynir karışık böreğimiz var. Sonra bıçak aramız var. Güzel.
Bıçak arası ne?
Bıçak arası bıçakla doğranır özellikle parça eti. Yeni domates ve biber olur. Onda soğan olmaz. Etli ekmeğde de bu arada soğan zaten yok. Bu şekilde sunuyoruz. Beğeniliyor inşallah Konya'mızın yöresel yemeklerini tattıracağız.
Evet, bakacağız şimdi Konya'nın etli ekmeğine, Mevlana'sına nasıl bir tat, nasıl lezzet göreceğiz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet, evet.
Evet, şöyle şuradan alalım delikanlı.
Abi sipariş bir daha tekrarlayabilir miyiz?
Evet.
Abi benim iki bolum var.
Evet Mevlana.
Mevlana benim değil.
Kaç tane Mevlana?
Mevlana bizim de bir tane, bir tane
Tamam.
5 Mevlana, 4 bol, 3 de bıçağım var usta.
de şey.
Evet.
Arkasında da 4 tek bol var.
Tamam efendim.
Bu hangisi şimdi?
Bu etli ekmek efendim.
Bu etli ekmek.
Domates, biber.
Tamam. 3 tane de paket bolumuz
Yani
Dahilinde sadece.
var.
bir nevi lahmacun mu?
Baharatsız bu.
Baharatsız
Evet usta.
Lahmacun efendim.
ama eti bol.
3 tek de bol paketimiz var.
Evet.
Bol etli. Başka bak ileride bir şey daha yapılıyor.
Et dönerimiz var efendim.
Et döner yapılıyor.
Çorbalarımız var.
Evet.
Izgaramız var bu arada tabii çeşni olarak.
Çorba neyi meşhur bu Konya'nın?
Bamya çorbası meşhur. Evet.
Bamyası meşhur değil mi?
Evet tabii.
Bamya çorbası meşhur.
Tabii.
Evet.
Mehmet, şunu balona getir.
Mevlana dediğimizde şu efendim.
Doldur diye göndermiştim de.
Altında kıyma, üstünde peynir olmak üzere.
Doldurdum işte.
Geniş, kısa olarak yapıyoruz biz genelde.
Hı, güzel.
Çoğu yerde ince uzun yapıyorlar ama bizim yöresel olarak geniş kısa olmayı tercih ediyoruz yapımında.
Ya her yerin ayrı bir özelliği var.
Tabii özelliği var ama biz geniş kısa hakikaten uzun.
He? O da bayağı uzun oldu.
Evet. Hem geniş hem kısa. Yani uzun ve kısa şey olarak geniş olarak eni yapıyoruz. Genelde sadece ince uzun yapıyorlar ama biz genelde biraz daha enli yapıyoruz. Öyle söyleyeyim. İçinin malzemesi de ona göre bol zaten.
Evet, fırında da biraz sonra harıl harıl pişecek.
Evet. Evet.
Peki elinize sağlık. Bakalım tadını da aldığımızda göreceğiz.
Teşekkür ederim efendim. Hemen, hemen. Evet. 5 dakika zaman içerisinde çıkacak.
Bu doğalgazla mı ısınıyor?
Bu doğalgaz zaten. Tabanı normal taş fırını, sille taşı fırını.
Doğalgazla ısınıyor fırın.
Normalde tabii odunlu fırınlarla daha çok etkin oluyor. Fakat çarşı içerisinde tabii odunlu fırına pek bazen müsaade edilmediğinden dolayı doğalgaz fırında da aynı tadı bulmak mümkün.
Şöyle biraz yakın tutayım da sanki sesin biraz gürültü de var, az geliyor.
Evet.
Evet.
Yani burada bu bölge nedir bu çarşı?
Bedeste Çarşısı diye geçer. Evet, tarihi bir çarşımız.
Bedeste Çarşı. Yani Mevlana Çarşısı dedikleri yerde bura mıdır yoksa?
Mevlana Çarşısı zaten yanı başımızda. Yani aramızda bir 10 metre gibi falan var. Yanımızda hemen zaten.
Hangi taraf? Arka taraf mı?
Şu taraf hemen şurası efendim. Evet.
Tek katlı taş binalar olduğu yer değil mi?
Evet, evet, evet. Orası tabii tarihi bir çarşı.
Biraz önce müzeyi de gezdik.
Evet.
Erkan Usta, üç bolumuz geliyor mu?
Akşam da şeydeymişiz.
Abi geliyor.
Kültür merkezinde de sema gösterisi varmış. Orayı izleyeceğiz.
Çok güzel efendim.
Bakalım Konya bizi artık tatmin eder herhalde diye düşünüyorum.
Tabii, ne demek efendim. Her zaman başınıza tacısınız.
Kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz abi.
Çıldır TV'desiniz şu an. YouTube kanalı Çıldır TV.
Çıldır TV.
Duydunuz mu Çıldır'ı? Çıldır diye bir yer duydunuz mu?
Duydum.
Nerede?
Valla doğuda olduğunu biliyorum ama tam
Yerini söylersen.
Çıldır,
Neyse, bilemedin, kaybettin.
Kusura bakmayın.
Ardahan, Ardahan'ın bir ilçesi. Çıldır Gölü var meşhur.
Tamam. Çıldır Gölü. Evet.
He, biz oradanız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çıldır'dan da buradan selamlar yolluyoruz.
Çıldır'a da bol bol selamlar inşallah. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Bu lezzetler inşallah her zaman için.
28-29 Temmuz'da da Çıldır'da Göl Festivali var.
Öyle mi? Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet. Şimdi Konya'dayız. Ay sonu da Çıldır'da olacağız.
Harika, harika.
Peki. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim. İstersen çıktıktan sonra pişimini de isterseniz alabilirsiniz.
Evet. Yani alalım, evet.
Şöyle birkaç saniye beklerseniz hemen 3-5 saniye içerisinde vereceğim efendim.
Çıkan var mı? Evet, çıkan varsa, bizimki çıkıyorsa bizimkinin servisini yapalım bakalım.
Evet, çıkan varsa şöyle, evet, sıcak sıcak buharıyla. Evet. Usta, üç bol var mı? Gerçekten.
Benim iki bol var.
Hayır efendim. Hayır, hayır. İki bol, toplam iki bol var. Ne var mı başka?
Evet, yerimiz küçük ama burada çalışan çok ya. İş çok değil mi?
14 kişi. 14 kişi.
Kaç kişi çalışıyor?
14.
Gel bakalım seninle de biraz yapmayalım. <laughs> Sessiz olsun diyorsun.
Abi Mevlana etli ekmek alabilirsin.
<laughs> Evet.
Buyurun. Abi şöyle bir çekim alalım. Evet. Etli ekmeğimizi.
Heh, şunu bir çek bakalım. İyi pişti mi ya?
Etli ekmeğimiz.
Heh, güzel olmuş, ince, kıtır kıtır. Evet. Bir de ne vardı?
Hemen Mevlana'mızı da vereyim.
Mevlana çıkacak, değil mi?
Evet, evet efendim.
O biraz daha geç mi oluyor?
O böyle kapalı olduğu için kenarı etli ekmeğe göre biraz daha geç pişiyor. Ama hemen arda arda çıkarıyor.
Acı mı oldu derler.
Evet.
Abi hoş geldiniz.
Yalnız acısız yok mu hiç? Biber.
Biberin mi?
Ha.
Şöyle efendim, Mevlana'mız da şu efendim.
Ha, Mevlana'yı da bir alalım.
Evet. Evet. Al abi. Kes ustam.
Evet.
Afiyet olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun efendim.
Güzel görünüyor.
Abi dört tane soğansız yap.
Umuyoruz ki lezzeti de güzeldir.
Evet efendim, inşallah.
Evet, peki.
Memnun kalırsınız.
Teşekkür ederiz.
Allah
Delikanlı şöyle bir ver. Bugünkü kameramanım, bir dön bu tarafa, bir dön. Bugünkü kameramanım, seni de bir tanıtayım.
Oradan Allah kameraya çekmiyor.
Etli Ekmeğin çalışanlarından. İsim nedir senin?
Şahan.
Şahan. Memnun oldum Şahan. Teşekkür ediyoruz çekim için.